Allah'ım sen bana yardım et. Vallahi çıldıracağım. Havada sıcak zaten gelmişim. Bu mal adamla uğraşıyorum. Mal senin babandır gerizekalı. Tamam dayıcım dur, bir şey demedim de vallahi bak ben bu kadar patates tek başıma nasıl yüklüyorum? Kardeşim ben gelmişim 85 yaşıma, ben nasıl kaldırayım? Ay ay vallahi çıldıracağım. Sen kaldıramazsan ben bunları kamyona nasıl yükleyeyim? Gözünü seveyim. Gördüğünüz üzere ekmek parası yine çalışıyoruz. Bura bayağı bir patates dolu kardeşim. Ha şu patatesler senin götüne girsin.
Yok be abicim be.
Bak canım abi, bak yaşlı başlı adamsın. Vallahi ayıp oluyor bak, kötü konuşacağım olmayacak şimdi. Ses lan gerizekalı. Kurban olduğum Allah'ım, akıllısı bizi bulmaz. Delisi götümüzden ayrılmaz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Ekmek parası diye hale geldik arkadaşlar. Patates yükleyeceğiz ama yüklemeye kimse yok kardeşim. Bunların hepsini ben tek başıma mı yükleyeyim lan kardeşim? Havada zaten bayağı bir sıcak. Güneş kafamızın tepesinde. Allah'ım yarabbim. Yüklemiyorsan defol git. Bir sus be, bir sus bir adam, telefon çalıyor. Muhtar niye arıyor lan beni? Efendim muhtarım. Sen Allah belanı versin çocuk. Bu da mı gelecekti başımıza? Dur muhtarım, bela okuma, ne geldi başımıza? Lan sen insan kaçırıyormuşsun.
Ebenin
Oha, ne insan kaçakçılığı muhtarım. Vallahi buraya polis geldi gerizekalı, ev arayacaklar, çabuk gel. Tamam muhtarım, ben 15 dakikaya geliyorum. Allah belanı versin, insan mı kaçırıyor? Ya dayıcım insan falan kaçırmıyorum, dur. Bana da karı kaçır. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Ben gidiyorum. Ne halin varsa gör patateslerinle. Haydi bismillah kamyona çıkalım. Vites boştan marşımızı yapacağız. Ulan biri diyor insan kaçırıyor, biri diyor patates vallahi bıktık. Bu neydi böyle ya? Ne halin varsa da gör. Daha da buraya gelmiyorum. Patates de yüklemiyorum. Lanet olsun içimdeki insan sevgisine. Gördüğünüz üzere muhtar aradı arkadaşlar. Eve polisler gelmiş. Zaten bir polisimiz eksikti. Ulan hiçbir zaman başımız dertten kurtulmuyor. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ama ben pek hoş gelmedim kardeşim. Ulan evde polisin ne işi var? Bırakmadılar ki yaşayayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Önceki bölümlerde bildiğiniz üzere bu kamyonla güzel bir şekilde jete gitmiştik arkadaşlar. Yapıştıra yapıştıra. Bugün de patates yükleyecektik arkadaşlar ama evi polisler bastı. Ya arkadaşlar ne demişler? Doğru söyleyelim 9 köyden kovarlar kardeşim. Biz de işimiz gücümüz doğru ama başımız beladan dertten kurtulmuyor. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle yalnızım ki. Gerçi arkadaşlar şöyle de bir durum var ki yalnız olmak yanlış bir kalpte olmaktan iyidir. Haydi bakayım yavaş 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 arkadaşlar eve doğru jete giderken kaza da yapmayalım kardeşim. Daha zaten kamyonun borcu bitmedi. Ulan sence insan kaçakçısı olsam köyde kamyon mu sürerim ya? Allah'ım vallahi çıldıracağım, kafayı yiyeceğim arkadaşlar, yardım edin gözünü seveyim. Ulan neydi ki bu, kaderim bu benim.
Bu benim kaderim.
Ulan hep bu İmdat TV'nin bok yemesi. Bıraktı beni köyde tek başıma. Vallahi yaşamaya çalışıyorum. Pezevenge bak lan, o kadar patatesi bana yüklettik arkadaşlar. Ben yer miyim yemem kardeşim. Eve de geldik bakayım, inşallah başımıza bir şey gelmez. Haydi bakalım.
Ay anasını satayım ya.
Ne yedik, sıçtık arkadaşlar. Zor oldu ama başardık. Eve de geldik arkadaşlar.
Abi geldiler abi. Harbiden de geldiler arkadaşlar, yardım edin gözünüzü seveyim. Selamünaleyküm. Allah belanı versin insan kaçakçısı pezevenk. Dur muhtarım bağırma, ben öyle bir şey yapmadım. Amirim hoş geldiniz. Oğuzhan Bey merhaba, ben Tokat Emniyetinden Mesut. Mesut komiserim, vallahi bildiğiniz gibi benim ne işim var? Ben kaçakçı olsam bu evde mi yaşarım? Şuna bak. Beyefendi lütfen sakin olun. Evinizi arayacağız. Arama belgemiz var. Arayın amirim, zaten buradan bir şey çıkacağı yok. Şuna baksana. Komiserim Rıza Baba arayabilirsiniz dedi. Rıza Baba ben biliyorum onu. Ben her hafta izliyordum Rıza Baba. Arka sokaklar falan biliyorum komiserim. Vallahi bir şey yok ya. Buyurun arayalım arkadaşlar, sıkıntı yok yani. Bende yalan yanlış bir şey olmaz. Ulan fakirin garibanın bir tane evi var. Şuna bak bak bak. Tüplü televizyonum var. Sene olmuş 2024, evde tüplü televizyon var ya. Hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Ben neyim ki böyle bak. Bak burada kuru ekmek var. Hani nerede insan kaçakçılığı yapmışım ben? Gözünü seveyim ya. Şuna bak. Hiçbir şey yok. Şurada evin içinde kütük var, odun var ya. What can I do in the please ya. İngilizce desem var komiserim. Vallahi beyefendi ihbar üzerine bu aramayı yapmak zorundaydı. Ya gözünü sevdiğimin komiseri kim ihbar etti Allah'ım ya Rabbim, vallahi çıldıracağım. Şuna bak. Evde hiçbir şey yok bu ne ki böyle ya. Evin arkasını falan da aramamız lazım. Ya istediğiniz yeri kontrol edin amirim, ben de. Arkadaşlar bu ne lan böyle? Ne oluyor lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet bugündür ya ümmet Muhammed. Amirim burada bir şey yok. Baksana ne varmış amirim, git buradan git. Amirim 2 dakika bir çişim geldi. Şuraya bir çişimi yapıp geleyim. Arkadaşlar bu neymiş lan böyle? Vallahi kardeşim siz bunu görmediniz. Ben de sizi göstermedim. Kurban olduğum Allah'ım, başım hiçbir zaman beladan kurtulmuyor. Siz ne arıyorsunuz burada ya? Ay ay vallahi çıldıracağım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şaka lan arkadaşlar. Mesela yani böyle olsaydı ne olurdu? Arayın komiserim, bir şey yok diyorum. Şuna bak oğlum, arkada hayvan dolu, hayvan kaçakçılığı yapacak diyecekler ya. Bak hiçbir şey yok, görüyorsunuz mu? Tamamdır beyefendi, sorun yok. 45-90 merkez, 45-90 merkez. Bilinen evde bir sıkıntı olay gözükmedi. Anlaşıldı merkez, tamam. Ben senin zaten böyle bir şey yapmayacağını biliyordum olsa. Biliyordun da niye bana öyle insan kaçakçısı diyorsun? Muhtarım ayıp oluyor, gözünü seveyim ya. 45-90 merkez bilinen yere. Benlik bir şey yok değil mi abi? Aramalarımız sonucu sizlik bir şey gözükmüyor. Gözünü seveyim, beni kim şikayet etti lütfen söyle. Olmaz beyefendi, güvenlik gereği bunları söyleyemiyorum. 45-90 bilinen şahsın merkeze getirin, anlaşıldı tamam. Beyefendi bizimle birlikte merkeze kadar geleceksiniz. Ya gözünü seveyim, hani bir şey yoktu amirim, benim ne işim var merkezde ya? Prosedür gereği bizimle gelmeniz gerekiyor. Ay ay vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar bana bir şey oluyor, yardım edin. Arkadaşlar bana bir şey, bak başımdan iyi arkadaşlar, bana yardım edin, işler oluyor arkadaşlar. Ulan zaten bir polis arabasına binmediğimiz kalmıştı arkadaşlar. Çaktırmayın, polis arabasını ben sürüyorum yani. Haydi bakalım merkeze doğru gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah başımıza bir bela almayız. Vallahi bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Şuna bak, köyde polisin ne işi var ya.
Ulan sirenler falan da ötüyor arkadaşlar ha. Vallahi polis arabası da sürmedik demeyiz kardeşim. Araba da bayağı bir güzelmiş ha. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kız. Lan oğlum bir şarkı öğrendik. Her zaman aynısını söylüyoruz ya. Şuna bak arkadaşlar. Arabada ey maşallah var yani, bir maşallah yorumlarınızı bekliyorum. Karakola doğru gidiyoruz yani. İnşallah başımıza bir bela almadan yani bu videoyu da bitiririz kardeşim. Sıkıntı yok. Araba da bayağı bir güzelmiş arkadaşlar. Yine bir maşallah yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Normalde bu videoda jete gidecektik. Arkamıza patates falan yükleyecektik. Çünkü biliyorsunuz bizim kamyonun hala borcu devam ediyor arkadaşlar. Onun borcunu, kredi borcu bitmez abi. Ömür biter, dert biter, borç bitmez kardeşim yani. Onun için çalışmaya devam, yapacak bir şey yok ama başımıza böyle bir olay da geldi. Her zaman beterin beteri vardır arkadaşlar. Halimize şükürler olsun diyerekten karakala doğru yapıştırdık gidiyoruz. Arabada Dacia arkadaşlar. Dacia ile köy yollarında karakola gidiyoruz kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ulan emniyetin arabasını sürüyorum ha. Ben emniyetteysem kimse emniyette değil hacı abi ha. Evet arkadaşlar, biz karakola doğru yapıştırdık gidiyoruz polis arabasıyla. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ise bol bol görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Sonraki bölümlerde ne olur ne biter bilmiyorum arkadaşlar. Siz isterseniz biz yaparız tabi arkadaşlar. Biz kafamızda plan yapıyoruz. Jet'e gideceğiz diyoruz. Başımıza bela geliyor ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben sakinim, ben iyiyim. Allah'a emanet diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.